Ee, İbrahim Tatlıses benim dostumdur.
Ne yaşın ne kurusun sen kafayı mı üşüttün ne yap?
İsmimi de sağda solda kullanıyorsun. Şarlatanlığın gereği yok.
Ne ulan? Şimdi kendine gel ya, karşındaki adama saygı göster. Ben konuşurken birbirimize saygılı olalım ya. O zaman böyle konuşmanın ne alemi var? Sen sanatçı olarak davet ettin. Haberini sen duymamışsındır herhalde. Biz senin sevdiğimiz için buraya geldik. Sana bir şey söyleyeyim. Kalktım mı ben bir daha oturmam ha.
Seni burada elime alırsam
Bak bir tane gello ha gello. Ona göre. Ama öyle değil ha, böyle vururlar bak. Gel soyunarım güreş tutarım istersen. Öyle değil öyle değil. Soyun güreş tutacağız.
seni Feriştah'ın çocuğu elimden alamaz. Ama bu oruç ağızdan sana söylüyorum. Bir daha bu binanın gölgesinden dahi geçmeyeceksin bir. Biz seni kapıdan kovuyorlar, paçadan giriyorsun. Nasıl giriyorsun, nasıl ayrılıyorsun anlamış değilim. Ben senin dostun değilim, arkadaşın da değilim. Beğenmediğin için de gittin. Hemen şimdi kalkıyorsun, terk edip gidiyorsun. Hadi güzel kardeşim.
Allah'ını sersen git ya. Ben gidiyorum. Bana emir veremezsin. La sen neden geç bir adamsın?